Hepinize merhaba arkadaşlar, Gece Gamer kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox oynuyoruz ve Roblox'tan Banka Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Burada Kral Adam diye bizim bankamızın şeyi var herhalde, bilmiyorum. İlk defa ben de oynayacağım arkadaşlar. Ve buradan giriyoruz. Bir tık sesini kısayım. Bir tık dedim, hepsini kıstım. Neyse. Burada arkadaşlar bu şekilde oynuyoruz. Burada bir kasamız var. Burada herhalde olan paramızı. Buradan şeyleri satın alma yerini açtık herhalde. Ben de ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Böyle güzel 100 dolara şu an şey yapılıyor. Nasıl para kazanıyoruz bilmiyorum arkadaşlar. Burada bir tane çalışanımız oldu. Evet, şu an çalışanımız havada duruyor. Evet arkadaşlar, şu an çalışanımız havada duruyor. Gerçekten helal olsun sana, havada durmayı bulmuş. Hemen şurada bir 100 dolarımız birikti arkadaşlar. Şurada ikincisini de açalım. Bakalım çalışan bir tane daha mı gelecek? Evet arkadaşlar, bir tane çalışan erkek çalışanımız oldu. Buradan kredi çekemiyoruz mu ya? Sen niye sinirlisin? Ya da gülüyor. Bu düzgün. Bu sinirli bir tık. Burada 350 dolar. Burada 50 dolar demiş. 50 dolarımız var mı bakalım, hemen kasamızdan gidip alalım. Hemen şöyle 50 dolara alak. Sıra koyduk arkadaşlar. Şimdi burada 100 dolar da alak. Bunları aldık bu sefer. Ay. Burada bu sefer yan yana geçemiyoruz arkadaşlar. Burada paramız yok. Maalesef. Şöyle biraz daha gezinelim bakalım. Burada 2500 dolar istiyor. Neymiş? Şöyle yanlarında bir şey oluyormuş. Burada 150 dolar zaten biliyorsunuz. Burada ne var acaba? Hemen bakalım arkadaşlar. Bilmiyorum. Değişik. Havalandırma sistemi herhalde arkadaşlar. Ya da o hemen içeriye atıyor. Size ben şu çalışanları açayım geleyim. Evet, burada 350 dolar da bir saniye, ben şimdi 350 dolara açmak istemiyorum. Burada bir 150 dolara bir şey varmış. Ne işe yaradı? Ne yaptım ben? Allah Allah, ben bir şey yaptım ama 150 dolar. Yanlış bir şey yaptım herhalde arkadaşlar. İşçiyi de almadık. Neyse, şimdi 350 dolara işçimizi aldık. Bu da düzgün, güzel. Bir şu yandaki sıkıntılı çıktı. Bu da düzgün gözlüklü bir banka çalışanı arkadaşlar. Burada 1000 dolar istiyor. Maşallah, burada 150 dolara bir şey istiyor. Hemen bir bakalım 150 dolara ne istiyor. He arkadaşlar, kapıları pardon. Duvarları yaptık arkadaşlar. Güzel oldu duvarlar, bence okey. Arka taraf falan oldu. Burada herhalde lavabo ya da kasa. Orada çalışanlar kısmı falan var. Biraz da havalandırma kısmı falan var herhalde arkadaşlar. Şuradan bir gidelim.
Vay arkadaş, nereye attı lan bu beni? Evet, güzel arkadaşlar. Buradan hemen kasanın ön kısmına geçeceğiz ama ben önce bunları açsaydım daha güzel olurdu bence. En azından çalışanlarımız olurdu arkadaşlar. Zırt pırt da paramız olmadığı için Roblox çek diyor arkadaşlar. Neyse, ben biraz daha para biriktireyim. Çünkü paramız yok arkadaşlar. Biraz daha gelişmemiz lazım. Ben şu iki yeri de açarım. Ondan sonra da oradan devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen şunları ben tamamladım. Şu iki tanesini. Bakalım, bu gene güler yüzlü. Bu bir tık böyle şey, böyle heyecanlı, yeni yeni ergenliğe girmiş gibi duruyor. Yani bayağı genç duruyor arkadaşlar. Neyse, burada 2500 dolara bir şey alıyordum az kalsın. Keşke Allah'tan almadım. Burada bunu alacağım arkadaşlar. 500 dolara bunu aldık. Evet, güzel. Şurada 1200 dolara ATM'leri alıyorum arkadaşlar. Güzel, ATM'lerden de para kazanırız. Güzelinden. Sonra burada bir 1000 dolara kapı açacağım arkadaşlar. Kapımız olsun yani artık. Yani bir zahmet olsun. Bu arada burada bir tane daha 1000 dolara bir şey açılıyor arkadaşlar. Açtım. Ha, bilgisayar gişeler açıldı arkadaşlar. Yani bilgisayarın önünde adamlar açıldı. Lakin adamları almak için de 2000 dolar istiyor maşallah. Bakalım arka tarafta başka bir şey açılmış mı? Gene arka tarafta hiçbir şey açılmamış arkadaşlar. Herhalde sanırsam bu bir tek katlı arkadaşlar ya da iki katlı. Bilmiyorum daha, şu an hiçbir fikrim yok. Şöyle biraz daha bakalım. Burası açılmış. Acaba burası ne? Herhalde burada da ATM'lere para yatırıyoruz falan. Şaka tabii ki. Hemen yani güzel arkadaşlar, güzel. Güzel bu şekilde. Neyse, ben daha gene yani paramız yok. Para biriktirmeye devam arkadaşlar. Biriktirdikçe gelirim ben. Hadi bakalım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şu an 5000 dolarımızı cebimize aldık. Önce gidip şuradan şu banka çalışanını almak istiyorum. Ve banka çalışanını aldık arkadaşlar. Güzel. Şurada ikinci setup'u daha açabiliyoruz. Yani ikinci bir kısım daha açılabiliyor. Ama şu an şurada 2500'e onu açacaktım. Hemen gidip şunu açalım arkadaşlar. Acaba ne? Hiçbir şey açmadık arkadaşlar. Ha, kamera açmışız arkadaşlar. Güzel. Artık bunlar da izleniyor. Böyle her birine teker teker kamera koymuşuz arkadaşlar. Hem arkalarından izleniyor. 2500 dolara kamera aldık yani arkadaşlar kısaca. Güzel, artık güvenlikli arkadaşlar. Şuradan 500 dolara bir şey aldım. Bir kat daha aldım herhalde yanlış değilsem. Yani bir kat duvar daha aldım. Burada daha ne? 850 dolar falan, 4000 dolara istiyor. Bakalım bizim 850 dolarımız var mı? 2500 dolarımız varmış. Şuradan evet camlarımızı da koyduk arkadaşlar. Güzel. Tertemiz bir camlarımızı da attık. En azından artık kimse giremez. Şöyle girip çıkarabiliyor.
Evet, dışarıdan çok güzel görünmeye başladı arkadaşlar. Keşke böyle birkaç... Yani burada 2500 dolara bir şey var. Bunları da alalım yani arkadaşlar. Bahçemiz de düzgün güzel olsun. Geri giriyorum. Burada bak. Ama böyle olmaz. Hemen şuradan gene paramızı toplayalım arkadaşlar. Şurada 950 dolara bir şey var ama önce şunu açacağım. Şu setup 2'yi açacağım arkadaşlar. Ama ben bu setup 2'yi açtım ama yani gene bir işe yaramadı arkadaşlar. Şurada bir 950 dolara ne varmış? Cam açtık arkadaşlar 950 dolara da. Artık buradan da kimse giremeyecek. İyice kapattık ve akşam oldu arkadaşlar. Neyse ben sabaha görüşürüm yani. Hem o sırada param da birikir. Sabaha görüşürüz. Evet arkadaşlar, artık oyunda da sabaha oldu sonunda yani. Bizim de paramız gelişti, birikti arkadaşlar. Şuradan önce gidip şu kasiyeri bir açalım arkadaşlar. Bismillah deyip açtık arkadaşlar kasiyerimizi. Önce şimdi gidip dışarıdaki o 2500 dolara ne varmış onu açacağım arkadaşlar. Buradan evet ağaçlarımızı diktik arkadaşlar. Dışarıdan da artık güzel gözüküyor. Şurada 6500 dolara var ama 6500 dolar veremem arkadaşlar çünkü yok. Şurada 750 dolara bunlar var arkadaşlar, çiçeklikler. Burada ATM yazımız geldi. Evet güzel. Burada bir gene kapı geldi. Bura ne? Bir şey değil ki. Şuraya 500 dolara bir şey açtık. Depo herhalde arkadaşlar. Ha. Şuradan şunu açalım. Ha, kasalar açtık arkadaşlar. Işıklandırdık falan. Çatısı olmadan ışıklandırdık. Evet böyle olabiliyor bankalarda. Yani bu şekilde arkadaşlar. Daha burada kameralar zaten takılı. Arkada gene bir şey açılmadı. Böyle dümdüz bu şekilde arkadaşlar. Burada bakalım daha 1200'e şey var. Burada 1500'e bir tane daha açılabiliyor. Ben şu 1200'e gidip açacağım arkadaşlar. Ben yanlışlıkla bir tane daha açtım. Şurada ha biz bir tane daha açabiliyormuşuz. Tablolarımızı da koyduk arkadaşlar. Güzel. Artık tablolarımız var. Tertemizinden. Güzel güzel. Maşallah. Şurada hemen gene gidip paramızı alalım. Gidip şuradaki şeyi de açak artık. Hemen şunu da açtım. Tertemiz. Evet. Banker 4. Evet arkadaşlar, bir sürü bankerimizi açtık. 2500 dolar şu kapıyı, lazer kapıyı yapmadım daha. Yapacaktım ama yapamadım. Olmadı. Şu tavan bu arada arkadaşlar. Tavanı da yapacağız inşallah. Acaba ikinci katı var mı? Ben onu merak ediyorum. Artık onu da birazdan görürüz arkadaşlar. Şimdi gidip birazcık millete satışalım. Satışalım aynen. Evet burada bir tanesi bana doğru geliyor. Ben seni öldürmem mi? Hayt. Hayt. Vur kılıcı. Öl. Vay arkadaş, ikimiz de öldük. Kafaya bak. Saldır saldır. Boş ver, saldır. Saldır, nerede lan? Ha, tamam şurada. Ha, adamınkine gidiyoruz. Başka adama gidiyoruz. Boş ver, koş koş.
Onda o ikisi savaşırken ben aradan onu alacağım. Yürü git lan benden. Uzak dur benden. Hayt. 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 Tamam. Geberdi. Şimdi sıra sende. Buraya gel. Buraya gel. Ama bak benim canım az. Haksızlık. Bak bu haksız rekabetti. Bu haksız rekabetti. Olmaz böyle şey. Hemen de akşam oluyor. Böyle olmaz ki. Ben geri evime, geri bankama gidiyorum ya. Uğraşamam milletle. Ben nasıl 0 liraya düştüm? Hiçbir fikrim yok. Adam 453 bin doları var. Ey hey. Yani maşallah demek düşer arkadaşlar bize de. Şuradan gene açtık bir bankerimizi daha. Son banker kaldı arkadaşlar. Şuradan 2500 dolarım yok maalesef. Şurada 6.'yı da açtık. Ama 12.500 dolara adamını istiyor. Yani 12.500 dolarımız da olmadığı için ben bu direkt bu lazer kapıyı aldım arkadaşlar. Yeter. Millet geliyor gidiyor. Paramı çalıyor. Böyle olmaz ki. Evet, şimdi gidip biraz daha. Keşke bunları da açabilseydik arkadaşlar. Misal şunu. Robux istiyor tabii ki. Evet. Kısaca bizim Roblox arkadaşlar Robux istiyor her seferinde. Bakalım bakalım şurada bir yere adama giremez miyiz? Sanırım bu gelişmiş olan adam. Adam fullemiş. Selamun aleyküm. İçeri alır mı beni? Almıyor. Normalde o kapıyı açsa alınırdı. Girerdim de almıyor. Neyse biz de gidip şu millete sataşırız. Şu sağdakisi daha o kadar gelişmemiş. Hemen gidip biz gelişmiş olarak onlara sataşacağız arkadaşlar. Lan oğlum 453 bin dolar ne ya? Nasıl bir psikopatsın sen? Evet gel buraya. Gel buraya. Çektim silahımı. Hayt. Hayt. Vur şuna. Vur vur vur. Vuramıyoruz. Son hadi bir tane daha. Evet. Şimdi kaçmamız lazım arkadaşlar. Yoksa şimdi doğacak. Hadi doğ. Tam doğdu. Ve bana doğru gelmeye çalışacak. Tamam gelme. Tamam tamam. Ya da geliyor. Mal ama beni bankasına sandı halen. Hadi gel. Hadi gel. Neyse dur dur. Şşş. Şimdi lazere doğru çekeceğim. Gel bakalım gel. Gel küçük küçük. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Anam vallahi yiyordum ha. Gel sen oğlum. Gel küçük küçük. Hadi gel. Ha ha ha. Mal ya geldi girdi bir de. Hemen şuradan gidip şeyimizi de açalım artık. Şu banker 6'yı da açak.
Açtık arkadaşlar. Güzel, tertemiz. Güzel güzel, böyle güzel oldu. Ama keşke şu arka tarafları falan da gelselerdi. Bir şey, başka şeyler de gelseydi. Burada 1200 dolara açalım arkadaşlar bunu da. Şimdi sıra 1500 dolar. Burası direkt kasa odasıymış arkadaşlar. Burası kasa odası yani. Orası belli oldu. Bakalım arka tarafta gene hala bir şey yok yani. Demek ki ön tarafı daha bitirmememiz lazım ki arka tarafa bir şeyler gelsin. Bu arada biz bunu açtık. Biliyorsunuzdur zaten. Ama bunların millet üstünden atlıyor. Baksana ben bile atlıyorum yani. Böyle olmaz ki. Oranın korunması lazım. Artık çatımızda yaptık arkadaşlar. Evet, tertemiz çatımızda yaptık. Artık her yere kameralar da gel. Çatı değil miydi lan o? Değilmiş arkadaşlar. Kameralarmış. Ben kameralara yanlışlıkla para verdim. Ben çatı zannettim. Kamera aldım arkadaşlar. Tamam, şu an çatı alıyorum. Yani şu an çatımı aldım. Evet, sonunda şükür. Çatıyı aldık. Şimdi şurada 850 dolara bir şey diyor. Hemen bakalım biz de. 850 dolara tıkladım. Evet, aydınlandı arkadaşlar. Işıklar geldi. Güzel. Mantıklı. Sanki burada bir yer açılmış gibi ama. Buranın daha çatısı yok ama. Burası biraz kalsın. Oranın çatısını da yaparız. Şurada bir 900 dolara bir şey daha. Gene ışık vurdu verdi. Şuraya bir tane daha ışıklar koyduk arkadaşlar. Apaydınlık oluyor. Artık güzel. Şurada bir koruma aldık arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Hani gelip saldırırlar falan. Bu ne? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Orada like mike bir şey diyor ama hiçbir fikrim yok nasıl atıldığını. Atılacağından boş verin arkadaşlar. Hemen şu kasa odamızı gidip düz şey yapalım. Evet, bir dolap daha, bir dolap daha, bir dolap daha, bir dolap daha. Yeter. Yani ne kadar daha istiyorsun yani? Kaç tane dolap olsun? La bari şu arka tarafta bari bir şey yaparlardı ya. Boş kalmış burası. Burası da boş. Keşke boş kalmasaydı ya. Bizim koruma da burada. Komiser abi selamünaleyküm. Sen niye o kadar sinirlisin? Selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin? İyi, sana kolay gelsin. Onun ismini Hanifi koyak ya. Hanifi abi olsun ismi. Pardon, ben yanlış odaya girdim. Şuraya girecektim. Şuraya bir dolap daha. Şuraya bir koruma daha. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Yine paramız kalmadı maalesef. Bir koruma daha aldık. Paramız kalmadı. Aha şurada 1250 dolara şey gene bir koruma geliyor herhalde. Ben şu şeydeki korumayı açayım. Ya bunu da burayı tamamlayayım da sonra arkadaşlar. Burada ne oldu şimdi?
Ne oldu? Kamera geldi yanlış değilsem herhalde arkadaşlar. Herhalde evet kameralar geldi arkadaşlar. Burada 1250 dolara kapı koyduk. Kimsenin giremeyeceği bir kapı koyduk. Artık giremezsiniz diyor. Burada ne yapıyor? Burada da bir kapı koyduk. Evet güzel. Tamam, arka tarafa doğru artık açılıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş açılıyoruz. Burada 2500 dolara bunların korumasını koyduk arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Çok güvenlik önemli arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Artık arka tarafa geçebiliriz. 25.000 dolar. Ne yapacak? He, bu üst kata. Anladım arkadaşlar. 25.000 dolara üst katı açıyoruz. Burada 2000 dolara şunu açayım. Kapımız kapısı olsun artık. 2500 dolara başka bir şey daha diyor. 2000 dolar. Burada 10.000 dolar. Ne oluyor ya? Güzel güzel arkadaşlar, daha gelişiyoruz. Şimdi arka taraftayız. Arka tarafını geliştiriyoruz. Evet. Şimdi gidip biraz paramızı toplayalım. Kapı mapı koyak. Güzel olur. Şimdi ön taraf tamamlandı da arka taraf bu sefer de çok şey oldu arkadaşlar. Çok pahalı oldu. Keşke olmasaydı yani. Şuradan da 2500 dolara koyduk. 3000 dolara da şunu koyduk. Arkaya bir ikişer tane kasa. Böyle güzel oldu arkadaşlar. Artık burası tam güvenlikli ve şeyli bir kasa, banka artık arkadaşlar. Ne derseniz artık. Ben şunların parasını biriktirdim. Dur şu köşede bir şey gördüm. 12.500 dolara. Neymiş bu? Bilmiyorum. Arkadaşlar ben gene birikim yapayım. Geri gelirim yani. Yapacak bir şey yok. Birikim yapılacak. Evet arkadaşlar, paramız birikti ve gene gece oluyor tabii ki. Bir sabah bir gece gidiyoruz. Burada az kalsın merdivenleri yapıyordum. Neyse yapmayacağım. Şuradan 12.000 dolara bunu açacağım arkadaşlar. Neymiş acaba bu? Bu sanırım dolar standı mı? Öyle bir şey herhalde arkadaşlar. Herhalde dropperlar bunlar. Deneyeceğim. Şu 7500 dolara açtık. Hiçbir şey olmadı. 8000 dolara açalım. Gene bir şey olmadı. Arkadaş böyle bir şey olmaz ki. Hiçbir şey yapmadık. Gitti paramız. 10.000 dolara bunları koyduk arkadaşlar. Tabi bunlar lazım. Para ve dolar şeylerimiz. Para ve altın kasalarımız arkadaşlar. Bu ne? Bilmiyorum arkadaşlar. Burada herhalde ışık falan koyuyoruz. Burada 3200 dolara bir şey var. Ben bunları koysaydım keşke. O karşı taraf yerine buraya koysaydım burası daha ucuz yani. Bilseydim buraya koyardım yani arkadaşlar. Neyse ben gene para biriktirmeye geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben paramı az bir şey biriktirdim ve geldim. Şurada 3500 dolara şunu bir alacağım. Be yeter. Ne istiyorsunuz benden ya? 15.000 dolar diyor. Acaba bu ne işe yarıyor? Buna gerek yok.
Bu tamam. Paramız yetmedi. Ben gidip bir 15.000 dolar alayım arkadaşlar. Hemen geri geleyim. Evet, 15.000 dolarımız oldu arkadaşlar. Hemen şuradan artık açıyorum. Evet, bu da para bırakacak herhalde arkadaşlar. Burada da bir çalışanımız oldu. Güzel, bakalım. Evet, hayırlı olsun. Artık bunları toplayacağız yani arkadaşlar. Şimdi ikinci katı açamayız. Çünkü çok para istiyor. Ben artık bu dropperların hepsini tamamlayacağım yavaş yavaş. Şurada da bir dropperlar var. Burada da kaç? 32.000 şeye dropperlar açılıyor arkadaşlar. Maşallah. Neyse arkadaşlar, artık ben gene biraz para biriktirip gelirim. Ya da bu dropperların hepsini açayım arkadaşlar. Bunları ben bu sıra ve şu diğer sıranın tüm dropperlarını açıp gelirim ben. Evet arkadaşlar, şu an ikinci katı açıyorum ve artık ikinci katı açtım. Anam! Merdiven içinde kaldım yanlışlıkla arkadaşlar. Evet, 15.000 dolara kamera sistemi aldık. Burada 100.000 dolar istiyor arkadaşlar. Ben 100.000 dolara imkansız biriktiremem arkadaşlar yani. Şunları da açmam lazım herhalde. Ben daha hiçbir dropper, yani birkaç tane dropper daha açtım. Yani şurada ben bir 40.000 dolara bir tane daha bir dropper açmam lazım. Ve şurada bir de bu kadar yani arkadaşlar. Daha burada var yani. Var ha var yani arkadaşlar. Daha 10.000 dolara şu varmış. Bir bakalım hemen, bir 10.000 dolar birikmişse gidip alıp gelelim. Hadi bakalım. 10.000 dolar birikmiş mi? Birikmiş. 7.000 dolar birikmiş de bizde 3.000 vardı. Okey. Şimdi gidelim şu 10.000 doları açalım bakalım ne olacak. Yani ne oldu? Işıklandırıldı arkadaşlar herhalde burası. Güzel oldu. Ama yani bence artık yani çok boş olmaya başladı yani arkadaşlar. Sadece böyle dropper falan tek koyuyoruz. Üst katta da bence dropper falan olacak. Çünkü o kadar pek bir şey yok. Dropperlar yani sadece dropper oluyor ve burada da sadece hani başka bir şey olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Gelen yine dropper olacak. Yani aşırı boş bir oyun olmuş gerçekten. Ama gene de güzel diyorum ben. Şurada bir 6.000 dolara bir şey vardı bahçede. Hemen onu da bir açalım. Ha, gene açmış olalım yani arkadaşlar. Şurada bir 6.000 dolara açalım. Neydi? Bu gene kamera sistemi arkadaşlar. Etrafını kameralandırdık bankamızın. Güzel. Güzel oldu arkadaşlar. İkinci katını açtık ama 100.000 dolar istiyor. Yani o 100.000 dolar birikene kadar yani herhalde bayağı bir saat geçer yani arkadaşlar. 2-3 saat geçer. Ve siz de sıkılırsınız yani arkadaşlar. Bu sefer video çok fazla uzun alır. Ben de mecburen şey yapmak yani koymak zorunda oluyorum. Neyse arkadaşlar, biz bu şekilde bitirelim. Yani başka bir şey kalmadı. Biz zaten bunların hepsini açtık.
Dropperlarımızı gördük. Bunlar bu şekildeydi. Burada daha birkaç tane dropper yolu falan var. Şurada dropper yolu falan var arkadaşlar. Yani bayağı bir para istiyor ve bayağı bir zaman istiyor arkadaşlar. Yani 40 bin dolar bile 10 dakikada falan birikiyor. O kadar öyle düşünün yani arkadaşlar. Neyse ben burada videoyu bitireyim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ama öncelikle bir dışarı çıkalım. Gene şeyimizin dış şeyini bitirdiğimiz için dışarıdan güzel gözüküyor arkadaşlar. Ama içerisi daha bitmemiş yani. Şöyle dışarıdan bence güzel bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.